Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba. Bugün ne yapıyoruz?
Baklava.
Baklava. Bugün anneannedeyiz. Anneannemin sihirli defteri elimizde. Anneannemizin meşhur baklavasını yapacağız. Malzemelerimiz bu tarafta.
Şimdi önce malzemeleri koyacağım. Ben koyabilir miyim?
Yok, bunu koyayım çünkü kenarından akmış bu. 2 kaşık yoğurt. Evet, şimdi ben yumurtaları kırayım.
Anne ama neden
Diğer malzemeleri siz koyacaksınız.
Şefti. Şef neden?
Şey, sıvı yağını dök Yamancığım. Evet. Dök buraya.
Dökeceğiz.
Hmm.
Süt. Süt.
Biraz tuzmuş.
Baklava yapıyorum.
Şimdi yoğuruyoruz.
Yoğuruyoruz.
Evet.
Yoğuruyoruz da.
Oğlum öbür taraftan neden inmiyorsun?
Öbür taraftan da.
Değil, dar.
Anne neden fırçaladı?
Şöyle unumuzu ekleyelim. Yumuşak bir hamur yapacağız.
Evet.
Evet.
Kabartma tozunu da döküyorum.
Ekliyorsun.
Kabartma tozu patlatmak için de pat pat yapacak hamurumuz.
Evet.
Aslında kabartma tozunun içinde küçük canlılar var.
Kabartsın diye mi?
Evet.
Biz geçen sene de çocuklarla beraber yapmıştık baklavayı. Çok da beğenilmişti. Bakalım bu sene nasıl olacak baklavamız.
Ama YouTube'a yapmadık.
Evet, onu kendimize yaptık. Bunu size yapıyoruz.
Böyle karıştıracağız. Biz neler yapmıyoruz biliyor musunuz? Çünkü çok böyle böyle yapış yapış.
Evet, daha bunun çok aşaması var. Siz küçük küçük açacaksınız. Sonra ben büyük büyük açacağım. Baklava halini alacak.
Baklavayı
Ben ona bir güzel şekil vereceğim.
Üzerinden 10 sene geçmiştir bence.
Vereceğim.
Neyin üzerine?
Ama mıncık mıncık mıncık.
Baklavadan.
Yok yok, 10 sene değil. Her sene yapılıyor bu bayram baklavası.
Evet.
Cevizin ezilmemiş hali hamur kadar oluyor.
Evet. Cevizin ezilmiş hali bu kadar.
Cevizin ezilmiş hali şu kadar. Şu kadar parçalanmış.
Evet, onu robottan geçirdik. Baklavanın içine karıştırabilmek için. Sıra ne zaman oklava açmaya geliyor diye soruyor Rengin. Önce hamurumuzu yoğuracağız. Biraz dinlendireceğiz. Ondan sonra küçük küçük bezelere böleceğiz. Sonra Rengin'le Yaman küçük küçük
Bezelye gibi böleceğiz.
Bezelye gibi, evet. Sonra Rengin'le Yaman küçük küçük açacak. Ben de büyük baklava halini vereceğim. Arasına cevizleri dökeceğiz. Kat kat yaklaşık 50 ya da 60 katlık bir baklavamız olacak.
Çok yüksekmiş.
Çok evet. Bakalım nasıl olacak?
O zaman fırını geçer fırını.
Geçmez geçmez. Bu kolunu kıvırır mısın? Yukarı doğru.
Bu evdeki insanlara anca yeter bu.
O hepimize yeter.
Baklava.
Teşekkür ederim.
Ellerini unla silseydin.
Birazcık daha.
Sileceğim. Daha ona var.
Çok yapma da parçalanmasın pıçık diye.
Tamam. Tamam. Biz çocuklarla o kadar çok hamur işi yapıyoruz ki. Mantı yapıyoruz, poğaça yapıyoruz, pizza yapıyoruz. O yüzden hamurlara bayağı hakimler. Ama nasıl lezzetli olacak bu baklava?
Hamur olmayı çok seviyorum ben.
Hamurla oynamayı çok mu seviyorsun? Evet.
Oyna, oyna, oyna. Hiç bitmez bizim oynama.
Evet.
Ama bu yemek olduğu için ben oynamıyorum. Şekillendiriyorum.
Ben de şekilden istiyorum.
Rengi çok fazla oynayarak şekillendiriyor. Hem oyuna çeviriyor şekiller.
Ama herkesin tarzı başka. O kendi tarzında yapıyor. Sizinkileri zaten ayrı pişiriyoruz ya.
Evet.
Daha olmaz.
Galiba oluyor.
Ters çevirmiş. Daha olmaz ki.
Daha olmadı, evet.
Olmak üzere.
Şöyle alayım ben bunu. Hatta şuraya.
Masa tahta biliyor musunuz?
Evet.
Pankek gibi bir şey biliyorsun.
Daha değil ama daha bunu dinlendireceğiz.
Kollarımı kıvıracağım anne.
Tamam.
Anne yoğurmak istiyorum. Mıncıklamak, mıncıklamak. Anne şu kitabı birazcık önden kaydırayım.
Kaldır zaten artık onunla bir işimiz kalmadı.
Anne, ben mıncıklamak istiyorum.
Zaten tarifleri biliyoruz.
Bir tane dokunabilir miyim lütfen?
Bir tane dokun.
Şef biliyor muyuz tarifleri?
Evet.
Biliyoruz.
Şöyle.
Unuttum da ben tarifleri şef.
Biliyoruz, biliyoruz, merak etme.
Sıçradı. Git. Anne, o biliyor musun? Yiyor, yiyor, yiyor.
Unları yiyor.
Ben cıvık cıvık cıvıklara bayılırım.
Bu da slime'a benziyor.
Evet. Slime'a benziyor.
Bir dakika.
Ama böyle şekilde de durabiliyor.
Hop.
Hamur gibi slime gibi. Ha, hamur slime bu. Böyle yapıyorsun, çekiyor.
Baklava hamurumuz hazır. Şimdi biraz dinlensin, sonra açmaya başlayacağız.
Anne.
Ay, çok güzel.
Yoğurma kısmına geçtik. Hamurlarımız burada. Hatta
Baklavalar hazır. Hamuru biraz dinlendirdikten sonra şöyle minik minik bezeler de yaptık. Şimdi bunları teker teker onlu onlu açmaya başlayacağız.
ben bir tane alabilir miyim?
Tabii hepimize vereceğim. Herkesin önünde
Bunu.
nişastası var.
Hani nişasta mı bu?
Evet, bir tane Yaman'a, bir tane Rengine, bir tane Hande'ye.
Anne neden küçük küçük?
Şöyle önce küçük açacağız çünkü şöyle avuç içimiz kadar açacağız, tamam mı? Hadi başlıyoruz.
Bak. Ben kaydım da.
Düzelteyim mi anneciğim sandalyeni? Ben yaptım diye de demiyorum ama hamur bir güzel olmuş. Bir güzel olmuş. Çocuklar, bu baklava nasıl güzel olacak?
Çok iyi.
Nasıl güzel olacak biliyor musun?
Nasıl?
Biz yaptığımız için hepimiz.
Evet. Çünkü minik şeflerimin elinden çıkacak bu baklava.
Ay çok. Ben böyle sert parçacıkları sevmem de.
Hangi sert parçacıkları?
Un sertliklerini.
Ha, evet, baklava nişastayla açılıyor oğlum.
Ben öyle yan çevirdim.
Evet, seninki güzel oldu.
Şimdi anne bunu koyabilir miyim?
Ben bir tık daha açayım bunu.
Ben açtım bak.
Sen yenisini al. Evet.
Ben şimdi şekillendirmeye geçebilir miyim?
Belki de seninle aynı pişirebiliriz.
Evet oğlum.
Şimdi şekillendirmeye geçebilir miyim?
Yok, 10 tane olacak. Şu anda 3 tane var. 10 taneden sonra şekillendirme aşamasına geçeceğiz kızım.
Anne sen nasıl büyük açıyorsun?
Ben yaptım böyle.
Sen de açıyorsun anne. Bak bu ucunu da. Böyle çevir şimdi. Dur.
Ben biliyorum anne.
Tamam, bilirsiniz tabii ki.
Şöyle çevireceğim.
Bana nişasta yetmedi.
Tamam, vereyim hemen.
Bana nişasta yetmedi.
Yetmiş yetmiş. Ah, yeter.
Bana zaten yetmemiş ama.
Ha, yeter, bu kadar nişasta yoksa tutma ihtimaline geçecek.
Tamam, çek kenara. Geçmez geçmez, bir şey olmaz. Silkeleyeceğiz sonra onları. Şimdi sayalım bakalım kaç tane oldu. 1, 2,
Ben daha açıyorum. Elimdekini sayma.
tamam, hepsini açacağız zaten. 3, 4, 8, o, tam 9 tane var. Bir tane daha koyacağız. Sonra ben bunu büyük açacağım.
Hırs hırs açıyor. Evet minik şeflerim.
Ben yaptım. Anne bu kadar yeter mi?
Tamam. Yeter, ben onu düzeltirim. Şimdi burada 10 tanemiz var.
Biraz
Nasıl büyük açtın ya?
Açıyoruz anne. Böyle kat kat olacak ya sonra piştiğinde kestiğimizde.
Evet.
Gerçekten bu yemeğin nasıl olduğunu biliyorum.
Evet, daha önce yapmıştık.
200 kat pıtır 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 pıtır. İçi böyle şekerli şekerli. İçin dışına fıstıklı fıstıklı. Dışarıdan da alabiliyorsunuz bunları.
Dışarıdan da alabilirsiniz. Bizim tarifimizi de yapabilirsiniz. Bu bayram herkes baklava yapsın, değil mi Yaman?
Evet. Çünkü bayram baklavası bu.
Yapamayanlar varsa da dışarıdan alır.
Üzülmeyin yapamayanlar, siz de dışarıdan alırsınız. Ama biz yapıyoruz, değil mi?
Evet. Biz başarılı yapıyoruz.
Biz becerikliyiz valla.
Babam ama yerimi unutuyor. Haşırt diye çekmeye alışıyor.
Babana buradan bir mesaj göndermek ister misin? Baba çok şanslısın. Bizim gibi çocukların var, annem gibi karın var. Sana baklava açıyoruz. He? Bir şeyler söyleyecek misiniz?
Hayır.
Hayır. Şimdi bunu bir de buraya.
Sen yaparken ben bir tablo yaptım.
Tepsiyi buraya getir istersen. Tepsiye bir bakalım, ölçelim onu.
Ben bir tablo yaptım bakın.
Oo, süper.
Böyle her yerin biçimi tablosu. Biraz büyük olmuş.
Biraz büyük olmuş, keseriz. Şöyle tam görüyor herhalde, değil mi kamera? Şimdi bir bıçak alayım. Şimdi bunun üstüne ceviz dökeceğiz.
Ben dökebilir miyim?
Tabii ki ama
Ama bu ellerle mi?
evet dökebiliriz, bir şey olmaz.
Hepimiz dökeceğiz değil mi? Bak.
Şimdi bu kenarlarından fazla gelenleri şöyle ortasına
Sen dökün.
şöyle. Şimdi gelin bakalım ceviz serpelim. Bir avuç rengin. Yani bu baklava o kadar lezzetli olacak, o kadar lezzetli olacak ki herkesin tadına bakmasını çok isterdim.
Bakın benim baklava.
Tamam.
Anne aldım.
Tamam.
Ben de biraz daha alabilir miyim?
Yok, yeter. Bir kat daha yapacağız. Gene koyacağız.
Ha.
Tabii.
Hemen bir tane alayım.
Ben de bir tane.
Ben oklavasız yapabilirim.
Oklavasız mı?
Son katımızı da koyuyoruz.
Ve ceviz bence.
Yok, buna artık ceviz koymuyoruz. Bunu keseceğiz şimdi. Rengin yorulduğu için uyumaya gitti. Şimdi biz Yaman'la kalan yerlerini devam ediyoruz. Keseceğiz. Hazırsan kesiyorum.
Evet, kes. Kesilecek. Kestik. Şimdi böyle. Böyle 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 keseceğiz, keseceğiz.
Şimdi böyle. Ne oldu? 4 tane büyük üçgen oldu, değil mi? Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bu üçgenlerin içine üçgen üçgen keseceğiz.
Aa! Elimi soymuyorum. Onlar bunlar.
Evet, birazdan zaten temizleneceğiz. Herkes güzel bir duş alsa nefis olacak. Burayı da keseceğiz. Sonra düz düz keseceğiz. Baklava şekli olacak.
Aa, düz düz mü?
Hı.
Çok yorucuymuş.
Evet, kesmesi biraz ayıptır söylemesi maharet istiyor. Buradan şöyle tam ortasından şöyle şöyle keseceğim.
Bitti rengini.
Şu kesmek biraz zorlu. İşte burada böyle katları belli oluyor. Şimdi bak böyle böyle kestiğimde hop nefis baklava dilimleri ortaya çıkıyor.
Gerçekten mi?
En sonunda da orta göbek kısmında bir yıldız şekli olacak.
Yıldız mı?
Tabii.
Nasıl inşa edeceksin?
Şimdi göreceğim.
Böyle mi?
Tam burası böyle yıldız gibi olacak. Evet. Yıldız şeklini görüyor musun Yaman? Önce Yaman'a gösteriyorum. Bak burası kocaman bir yıldız.
Her yeri aslında misiniz?
Baklavamız artık şeklini şemalini aldı. Şimdi yağı eriteceğiz ve pişmek üzere fırına göndereceğiz. Şimdi bir tane sana yağını tavada erittik. Şimdi sıcak sıcak hemen dökeceğim. Her yerine gelecek şekilde. Ondan sonra da önceden ısıttığımız fırında yaklaşık 100 derece civarında. Çünkü düşük ısıda olması gerekiyor ki bir anda haşlanmasın. Güzel güzel içi yavaş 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 pişsin, tel tel olsun diye. Atacağız. 1 saat kadar da fırında pişecek.
Şöyle mis gibi bir bayram baklavası oldu. Şimdi fırına gönderiyorum. 1 saat kadar orada çıtır çıtır pişsin.
Baklavamız hazır.
Baklavamız hazır. Pişti. Şimdi size pişmiş halini gösterelim.
Gösterelim. Biz hiç açmadık, bakmadık.
Hiç açmadık, bakmadık. İlk kez bakacağız şimdi sizinle beraber.
Evet. Evet.
Oy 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 oy. O kadar mis gibi kokuyor ki. Dokunma kızım, sıcak. Şöyle poz verelim mi? Evet, bizim bayram baklavamız hazır. Şimdiden hepinize iyi bayramlar. Kanalımıza abone olup bizi takip ederseniz seviniriz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.